Herkese selam. Bugün kişisel gelişim nedir? Kişisel olarak gelişmek için neler yapmam gerekiyor sorularının cevabı için çıkardığım yol haritasını sizinle paylaşmak istiyorum. Biraz not aldım. Önce kendimi nasıl tanırım? Kendinizi tanımak kişisel gelişim yolculuğunun başlangıcını oluşturuyor. Kendinizi tanımanıza yardımcı olacak ilk şey değerlerinizi belirleme. Hangi değerler senin için önemli? Nedir bu değerler? Adalet, özgürlük, merhametli olmak, vicdan sahibi olmak. Hangi değerler senin için hayatında en önemli sırada? Yani kendini nasıl bir insan olarak tanımlamak istiyorsun? Bu soruların cevabı böyle bir önüne kağıt kalem alarak yaz bakalım. Hayatını yönlendiren veya hayatını yönlendirmesini istediğin değerlerin neler? Bunları bir gözünün önüne koy önce. Duygularını ve tepkilerini gözlemlemek. Duygusal olarak farkında olmak senin kendini tanıma yolculuğundaki en önemli adımlardan biri. Çünkü duygularını gözlemlemeye başladığında içsel dünyan hakkında daha çok fikir sahibi oluyorsun ve birçok şeyi de çözmeye başlıyorsun. Seni mutlu eden, seni üzen, sinirlendiren şeyler ne? Bugün nasıl bir olay oldu? Sen tetiklendin ve nasıl hissettin? Bunları yine bir günlüğüne yazdığında en azından olay geçtikten sonra soğukkanlı bir ruh haline geldiğinde gözlemlemene, fark etmene, o verdiğin tepkiden çok memnun değilsen nasıl değiştirebilirsin gibi soruların cevaplarına yardımcı olacak. Kendi güçlü ve zayıf yönlerini değerlendir. Hangi yönlerin güçlü? Hangi yönlerinin gelişime veya geliştirilmeye ihtiyacı var? Bunların farkına var. Çünkü güçlü olan yönlerinin üzerine gittiğinde potansiyelini keşfetmek için ya da potansiyelini ortaya çıkarmak için çok daha özgüvenli bir noktada olacaksın. Zayıf olan yönlerini de fark ettiğinde nasıl geliştirebilirsin bu yönlerini? Bu yönlerini nasıl törpüleyebilirsin? Bunlar hakkında bir fikir sahibi olacaksın. Değişim ve hedef belirleme sürecine başla. Kendini tanımak, kişisel hedefler ve yol haritası oluşturmak için en önemli şeylerden biri dedik. Kısa, orta ve uzun vadeli hedefler oluştur kendine ve bu hedefleri neden gerçekleştirmek istiyorsun? Seni motive eden şey ne bu hedefleri gerçekleştiğinde? Mesela spor yapmak. Spor yapmayı istemenin sebebi kilo vermek mi yoksa ileride ve şu anda daha güçlü bir vücuda sahip olup hareket kısıtlılığı yaşamamak mı istiyorsun? Bunlar senin motivasyon sebeplerin. Kendini gerçekten dinle.
Şu zamanda özellikle sosyal medya kullanımı çok çok daha arttı. Sürekli dışarıdan bir uyaran var. O yüzden dışarının gürültüsünden kendimizi dinlemeye fırsatımız pek olmuyor. İç sesin sana neler söylüyor? Bu konuda kendini pekiştirmeye çalış. Meditasyon ve nefes egzersizlerini iç sesini duymana yardımcı olma konusunda geliştireceğini söylüyor bilimsel çalışmalar. Farklı deneyimler yaşamak. Yeni deneyimler yaşadıkça, kendinizi o konfor alanının dışına çıkardıkça veya çıkarmaya cesaret ettikçe beyinde yeni sinapslar oluşmaya başlıyor. Kişisel sınırlarını keşfet ve bunların birden çok sınırlarını aş gibi bir noktada değil de ufak ufak o sınırların dışına çıkmaya çalış. Kendi ilgi duyduğun alanları fark edebilirsin. Yeni hobiler edinebilirsin. Online birçok eğitim var. Onlara katılabilirsin. YouTube'da yine çok farklı konularda alanında uzmanlaşmış kişilerden bir şeyler öğrenebilirsin. Korktuğun, çekindiğin, yapmak istemediğin ama böyle yapsan da iyi olur gibi bir noktadaysan eğer bunları hayata geçirmek için daha cesur ol. Farklı bakış açısı kazanmak, farklı ortamlara girmek, farklı konular hakkında tecrübeli kişilerle sohbet etmek senin daha sosyal bir insan olmanı besleyecek şeyler. Kişisel gelişim kaynaklarını bul. Kendine uygun olan anlatımı, sohbeti, uygun olan kişileri dinle. Bu konuda yine uzmanlaşmış kişiler olsun bunlar. Sana hitap eden kitapları bulabilirsin. Yine dünyada kişisel gelişim, psikoloji alanında bestseller olmuş kitaplardan faydalanabilirsin. Podcast dinleyebilirsin, YouTube'dan bir şeyler izleyebilirsin. Bunlar senin hem derin düşünmeni sağlayacak hem de farklı bakış açıları elde etmeni sağlayacak. Düşüncelerini sorgula, kendi düşüncelerine objektif bir şekilde bakabiliyor olman lazım. Zihnindeki kalıpların farkına var. Bunu ben mi düşünüyorum yoksa bunu düşünmem bana öğretildi mi? Bunun bu şekilde olması gerektiğine dair olan inancım nereden geliyor? Senin sen olman için sınırlayan inançlardan sıyrıl. Herhangi bir kalıbın içine hapsetme yani kendini. Olumsuz düşünce kalıpları yerine daha olumlu, sağlıklı, pozitif bir bakış açısı yerleştir kendine. Kendine şefkat göster. Kişisel gelişim yolculuğunun temelinde kendine nazik davranmak ve şefkatli olmak yatıyor kesinlikle. Kendinize karşı şefkatli ve nazik, anlayışlı, saygılı olduğunuz sürece kişisel gelişim Daha sağlıklı bir çerçevede ilerliyor. Tabii ki de bu yolda ilerlerken hatalar yapabilirsin. Kusurların olabilir. Bunlar gayet normal şeyler ve bunlara sahip olan tek insan sen değilsin. Herkesin, hepimizin bir kusuru var, bir eksik yönü var. İnsan olmak bunu gerektiriyor zaten. Kendine karşı o içindeki sesle konuşurken daha destekleyici olman gerekiyor. Kendinin her zaman gerektiğinde yanında, gerektiğinde kendi arkanda durabilmen gerekiyor. Ve eleştirel bir dil kullanmaktan kaçın kendinle. Çünkü o kendinle kurduğun iletişim ne kadar nazik, pozitif, iyi bir noktada olursa ilerlemen de o derece ivmeli olacak. Gerektiğinde kendine teşekkür et. O gün içerisinde kendine yarım saat kadar bir süre ayırıp istediğin bir şeyi yaptığında, uzanıp dinlendiğinde, kahve içebildiğinde bunların hepsi senin için bir teşekkür sebebi olsun ve bunları gün içinde yaparken fark et yani. Ben şu an bu on dakikayı kendime ayırıyorum. on dakika nefes alacağım, sadece duracağım. Bunu kendimi beslemek için yapıyorum aslında. Bu düşünce kalıplarını hayatına entegre etmelisin. Tüm bu kendini geliştirme süreci boyunca kendine karşı saygılı, sevgi dolu, şefkatli, nazik, anlayışlı olmayı kesinlikle bırakmıyoruz. Zaten kendini tanımak bir süreç, bir yolculuk. Asla varılması gereken bir nokta değil. Ben şuraya ulaşınca aa evet oldum diyebileceğimiz bir nokta kesinlikle değil. Değişime açık ol ve değişimi kabullen. Bugünkü sen ve yarınki sen arasında bile çok fark var. O yüzden düşüncelerinin değişmesi tabii ki de normal. Yerinde saymak asıl sıkıntı. Her gün, her sene aynı sen varsa karşında, hiçbir şekilde kendini büyütüp geliştirmiyorsan o zaman asıl sıkıntı. Çünkü biz insanız, bir zihnimiz var, bir bedenimiz var. Bunları harekete geçirip kullanmamız gerekiyor. Hiçbir zaman oldum yok bu süreçte. Zaten belirli bir süre bu yolda kat ettikçe kendinizin daha da farkına varmaya başlıyorsunuz ve kendini tanıdıkça nasıl bir yol izlemen gerektiğini de şekilleniyor. O yüzden kendinize izin verin bu yolda ilerlemenize. Kendinizi desteklemeyi unutmayın. Benim ekleyeceğim şeyler bunlar. Umarım bu yolculuk hepimiz için çok güzel olur. Her zaman çiçekler yok bu yolculukta. Taşların da olduğunu, bazen yağmur yağdığını, bazen güneş açtığını unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.